Eğer ki tüm alternatifler tüketilir ve siyasi istikrarsızlık baş gösterirse Türkiye'yi Allah'ın izniyle namerde muhtaç etmeyiz. Sorumluluktan kaçmayız. Fakat bunun için 3 haftadır dile getirdiğimiz ilkelerimizin kabulü ön şarttır. Ve bunlardan geri adım atmamız düşünülemeyecektir. İlk olarak süreç ihaneti tamamen askıya alınmalıdır. Çözülme süreci kapsamında bizim hükümet ortağı olmamız bir defa kendimizi inkardır. İkinci olarak 17-25 Aralık rüşvet ve yolsuzluk karanlığının üzerine tavizsiz şekilde gidilmelidir. Bu konuda hiç kimse ayrıcalıklı görülmemelidir. Rüşvet ve yolsuzluk soruşturması tekrar açılmalı. Ucu kime dayanırsa dayansın, hukuk kime hedefine alırsa alsın, tam bir arınma, tam bir mıntıka temizliği yapılmalıdır. Mesele sadece 4 eski bakanın Yüce Divan'a gönderilmesiyle sınırlı olmayacaktır. Baksanıza Cumhurbaşkanı'nın huzurunda Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin 22. Olağan Genel Kurulu'nda İranlı kaçakçıya mücevher sektöründe ihracat şampiyonu ödülü hayasızca verilmiştir. Sızlansa da tepkiler sonucunda pişmanlık gösterse de bir kanun kaçağına Başbakan Yardımcısının Ekonomi Bakanı ile birlikte ödül sunması utanç ve rezalettir. AKP azılı bir altın kaçakçısını, bakanları rüşvet çemberine alan mimli bir suçluyu ödüllendirmiş, sonuçta Erdoğan'ın hayırsever iş adamı taltif edilmiştir. Sayın Kurtulmuş'un bilmiyordum demesi özrün kabahatten büyüklüğünü hafifletmeye kesinlikle yetmemiştir. Varsayalım ki hükümet üyeleri kimlere ödül vereceklerini bilmiyor olsunlar. O zaman bu zevat Türkiye'yi nasıl yönetmiş, dostu düşmanı nasıl ayırt etmiştir? Yakında Kur'an-ı Kerim'le alay eden ahlaksız eski bakana Dışişleri Bakanlığı ödül vermeye karar verirse buna da göz yumulacak mıdır? Her ne olursa olsun 13 yılda yeşeren ve kökleşen tüm yasa dışı iş ve ilişkilerin üzerine gitmek lazımdır. Yolsuzluk batağı kurutulmadan, adalete giydirilen deli gömleği çıkarılmadan kurulacak her hükümet ahlaken sorumlu ve yararlı olacaktır. Milliyetçi Hareket buna çanak tutması, meydanlarda verdiği sözlerin 46 yıllık milli ve manevi ilkelerin hilafına hareket etmesi ham bir hayaldir. Hiç kimse bizden hırsızları aklama tezgahına düşmemizi beklememelidir. Cürüm işleyenler, buna ortak olanlar, suçluları koruyanlar doğruca mahkemeye çıkarılmadan oturacağımız her koltuk bize haram olacaktır.
Üçüncü olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan kesinlikle anayasa sınırlarına çekilmelidir. 7 Haziran öncesinde kaçak ve korsan mitinglerle milli iradeyi körelten, şimdi de iftar sofralarını siyasete ve yalana bulayan Erdoğan artık anayasaya eksiksiz uymalıdır. Ve 1071 rakımlı tepeye yavaş yavaş dönüşün yollarını aramalıdır. Bir defa önümüzdeki koalisyon görüşmelerinde muhatap siyasi partilerdir. Buna rağmen haddi ve harcı değilken Erdoğan'ın muhalefetle söz düellosuna girmesi, pervasızca konuşması tam bir siyasi nezaket ve edep noksanlığıdır. Siyasetle rol kapmak için uğraşması bizatihi AKP'ye ve genel başkanına hakarettir. Erdoğan'ın mizaç ve zihni ıslah olmadan Beştepe sürekli Türkiye'ye fren yaptıracaktır. Milliyetçi Hareket Partisi bu üç başlık altında bir mutabakat arayışını görür ve muhataplarında samimiyet bulursa elbette ki koalisyonu konuşmaktan kaçınmayacaktır. İlkelerde uzlaşmadan, karşılıklı güven iklimi oluşmadan, koalisyona koltuk ve ikbal hesabıyla tamam demek Milliyetçi Hareket'in kitabında yazmayan ilkeliktir. Hiçbir şart altında hükümet kurulamazsa şüphe yok ki millet, milli irade tek adrestir. Milliyetçi Hareket Partisi Türk milletinin tercih ve kararına gönülden bağlıdır ve hürmetkardır. Biz <coughs> Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ettiğimiz yemine bedeli ne olursa olsun bağlı ve sadık kalacağız. Bu yemin bizim için sembolik nitelikten ibaret değildir. İkbalin kolaycılığıyla istikbal aydınlığını asla karartmayacak, çıkar çeteleri tutarak milliyetçi ülkücü hareketin kutlu hatıra ve haysiyetini hiçbir menfaatpereste çiğnetmeyeceğiz.